16 Şubat 2022. Hava sıcaklığı 9 derece. Hava parçalı bulutlu. Güneş var. Saat şu anda öğlen 1'i çeyrek geçiyor. Arılar uçuş yapıyor hafif hafif. Geçen gün tespit ettiğim içerisinde küf olan, nem olan kovanı bugün Apimaya tabanlı kovanla değiştireceğim. Orada başlatıcıda kullandığım Karpat arı vardı. Arı sütü üretirken aşırı yoğun varva yükünden dolayı dayanamadı. Çok iyi bir mücadele yaptım. Ama yine de arı varvaya dayanamadı. İflas etti. Evet, eski kovanı şöyle şuraya aldım. Yeni kovanı onun yerine koydum. Dışarıda bulunan işçi arıları gelmeye başladı bile zaten. Ama biraz acele etmem lazım. Çünkü içerisinde iki tane ballı çıta var. Yağma olmasın. Evet, şu eski kovanın içerisindeki arılar açılmaya başlamış. Kovanın içi şu şekilde küf. Tek başıma çektiğim için bu videoyu çok ayrıntılı olma. Evet, birinci çıtada yavru yok. Arı bala yönelmiş. Şurada ikinci çıta. Şöyle avuç içi kadar yavru var. Diğer tarafında da avuç içi kadar yavru var. Üçüncü çıta. Üçüncü çıta demonte bir çıta. Yeteri kadar nektar yok. Ana arıyı göremedim. Yavru da göremedim. Günlük yumurta da göremedim. Eğer ana yoksa, günlük yumurta da yoksa bu çıtayı alacağım buradan. Evet, dördüncü çıta. Ana arı burada. Saf Kafkas F1. Gayet iyi. Poposunda yumurtayla geziyor. Şu an. Saf Kafkas F1. Dediğim gibi bu demonte çıtayı buradan alacağım. İçerisinde yeterli stok yok zaten. Günlük yumurta da yok. Ana arı da yok. Şimdi onun yerine şunu koyacağım buraya.
Gayet iyi durumda. Stoklu bir bal. Evet, eski kovanı yeni kovana aktardık. Şu şekilde işe yaramayan demonteyi de aldık. Ana arısı gayet iyi. Kovanın içini şöyle önüne doğru çırptım. Ondan sonra temizleyeceğim. Eski kovanın içine bakmadan önce şu kovanın ağzını bir kapatalım. Ya. Evet, hızlı bir şekilde yaklaşık 2 dakika kadar hızlı bir süre içerisinde kovanımızı aktardık. Şimdi <laughs> hemen çekmeye başlamışlar mesela şu balı. Arılar hemen balı çekmeye başlamış. Tabi burada bırakmayacağız bunu. Eski kovanın hali şu. Köşelerde küfler, nemler, su birikintileri vesaire. Bu şekilde devam etseydim bu arı belki bu erken baharda ölebilirdi. O yüzden acil değiştirmek gerektiği için değiştirdim. Yeni kovana alışmakta biraz zorluk çekecekler haliyle. Ama neticede alışacaklar. Çünkü rahata alışmak kolaydır. Bu kovan Apimaye'nin kovan dip tahtasıyla yapmış olduğum özel bir kovan. Evet, arı polen de getiriyor bu arada. Bu arada bu arı en zayıf arılarımdan bir tanesi. Zayıf arılardan biri bu. Evet. Hava sıcaklığı 9-10 derece ama mecburdum bu kovanı değiştirmeye. Hızlı bir şekilde değiştirdik.